Bu bizim yeni kedimiz. Kedimizin adını ne koyalım?
Miço.
Miço mu? Miço gel bakalım buraya. Gel seni bir güzel yıkayalım. Şimdi de <laughs> ha, tamam tamam, suyu sevmiyorsun ama çok pis olmuşsun. Evet, gel bakalım, çişin var mı? Yaptın mı sen şimdi çişin? Gel bakalım, biraz da karnını doyuralım. Dolapta ne varmış? Sadece pasta mı varmış? Peki ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ekmek. Ama hepsi kilitli bunların. Sadece ekmek. Süt. Ve bundan. Al bakalım. Sütünü de iç. Afiyet olsun. Kapağımızı kapatalım. Ay. Hadi gel biraz oyun oynayalım. <laughs> Çok mu güzel? Oo. Ne kazandık? O ne? Ücretsiz obje. Bilemedim ne kazandık. Aa, balığa bak. <laughs> Balığa bak. Ay, nereye gitti balık, yere düştü. Hadi onu alalım, koyalım yerine. Oyun oyna diyor bizim benimle. Ne oynasak acaba? Bu gaz.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Tamam, sen yap. Dur, yavaş yavaş düşeceğiz. Oo, düştük işte. Çok gaza bastın. Bir daha oynayalım. Ama bak çok değil. Şöyle arada kaldır elini, tamam mı? Şöyle bas biraz, sonra kaldır. Hadi. Yapmak istiyor musun? İstemiyor musun? Böyle biraz basılı tutacaksın, sonra kaldıracaksın.
Ben de diğer gaza basacağım.
Orası fren ama.
Frene basalım.
Tam frene bas. Bas hadi frene. Aa, frene basın. Çok sert frene bastın. Yine düştük. Hadi sen gaza bas. Ben seni yavaşlatayım arada çok hızlandığında. Hadi bas bas bas. Evet.
Evet. Hadi bas bas gaza bas. Ben seni yavaşlatacağım buradan çok hızlandığında. <laughs> Evet. Çok iyi bir ekip olduk Tuna. Bas bas bas, uzun bas. Öyle gitmez. Arabayı bozacaksın. Ah, evet, çok güzeliz. Hay, düşeceğiz şimdi. Ah, düşmedik. <laughs> Oo, usta şoförüz biz. Hayır. Oo. <laughs> Ya neredeyse düşüyorduk. Hayır. <laughs> Aa, düştük. Ya ama güzel oyundu. Ne kadar güzel oynadık.
Evet, bir daha oyun.
Şu neymiş? Ay, süt. Evet. Sağ bakalım yine. Evet, çok güzel. Evet. Yaşasın, taze taze sütümüz olacak. Ay, taştı.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız peki? Ha, tamam. Doldurunca kendi boşalıyormuş. Şu an bir bardak sütümüz var Tuna.
Tamam.
İki bardak daha yapalım. Sonra biri sana, biri de kedimiz Miço'ya.
Bir de sana.
Evet. Evet, ah, kedi. Aa, çok yorgunmuş.
Annem bak, peki ya şunu?
Ama çok yorgunmuş. Diyor ki uyusun diyor, sonra diyor. Ay, kıyamam, senin uykun mu geldi? Hadi yat bakalım. İyi geceler. Ha, fareye bak. Fare var Miço. Sen uyuyunca çıkıyor bu fareler. Ha, kıyafet giydirebiliyoruz. Ah. Ya tamam, uyu uyu. Sadece bakıyordum. Al. Kediciğini de yanına verdim. İyi geceler Miço. Evet Miço, hadi uyku zamanı artık.
Evet, günaydın. Hadi gel bakalım sana kıyafet giydirelim.
Evde fare, ondan sonra evde fare koşmuştu sen görmeden, biliyor musun kedi Mişo'da?
Evet, sen uyurken. Aa, bu kedi mi daha güzel, bu mu, bu mu?
Bu.
Gri daha güzel değil mi?
Evet. Bu daha güzel. Bu olsun.
Bu da buna paramız yetmiyor ama. Bunu alabiliriz.
Evet tamam.
Şimdi de kıyafet. Tamam.
Miço senin rengini değiştirdik biz, değil mi anne?
Evet.
Hadi onu son.
Aa, hadi bakalım boya yapalım ama buralar hep kilitli. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aa, Miço. Miço evin çok güzelmiş. Arabasına bak Miço'nun.
Ben.
Tamam.
Hadi, hadi
Bas gaza, bas gaza. Oo.
bir daha yapalım mı? Öyle gidiyorduk öyle şey yapınca.
Evet. Sen düşme diye ben buradan tutuyorum seni, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Oo, çok hızlısın Miço. Ne kadar güzel. Gidiyorduk yine. Yine düşüyorduk yine. Hayır, fren, fren. Oo, oo, oo. <laughs> Düşmedik. <laughs> Bas gaza, bas gaza Tuna, bas gaza. Yetişmemiz lazım. Oo, ne güzel uçtuk.
O.
Hayır.
Bir daha yapalım mı?
<laughs> Ya yine düştük ya. Dur önce. Aa, bakım zamanı. Orası kilitli. Oje. Önce temizleyelim. Tırnakları ne kadar kötü olmuş Miço. Evde fare de kovalamıyorsun ama. Bu eller neden böyle olmuş? Şimdi kurulayalım ellerini. Evet, mis gibi oldu. Şimdi
Neyden sıkıyorsun?
ona tırnak bakımı sıkıyorum.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi tırnaklarını temizliyorum.
Oo.
Evet, bak pırıl pırıl oldu tırnakları. Evet. Mis gibi oldu. Şimdi de evet, etlerini temizliyoruz. Ne kadar güzel oldu, görüyor musun?
Hmm.
Şimdi törpüleyelim biraz. Çok uzamış tırnakları. Evet. Böyle kendine de zarar verirsin. Sahibine de zarar verirsin Miço. Evet, biraz kısaltalım şu tırnakları.
Şimdi ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ne yapmıştın şimdi?
Şimdi törpülüyorum yine. Güzelleştiriyorum. Ha, şimdi hangi ojeyi sürelim? Yeşili mi sürelim?
Bir de tırnaklarına da diğer ojeyi sürelim.
Farklı farklı mı yapalım?
Evet.
Şimdi bunu da bunu sürelim.
Evet. Tamam. Şimdi pembe sürelim.
Tamam.
Şimdi bu renkten sürelim.
Şimdi mavi, blue, kırmızı, red.
Şimdi bu.
Çok güzel oldu.
Bir de şu sticker. Bir de şu.
Buna da yıldız yapıştıralım.
Buna da buna.
Buna da pembe yapıştıralım.
Aa, bunlara da şu.
Pembeye de kalp yapıştıralım. Kırmızıya da yeşil elmas yapalım. Maviye de yıldız yapalım.
Bir de şunlardan.
<laughs> Tuna çok güzel oluyor.
Bak diye.
Harika oldu.
Yarın diğer.
Diğerlerinden de sıkalım. Tamam. Hepsinden yaptık. <laughs> Çok güzel oldu. Şimdi diş. <gasps> Aman Allah'ım, sen hiç dişini fırçalamaz mısın?
Çok
Sen neler yemişsin böyle?
olmuş böyle, çok kötü
Miço, sen neler yemişsin böyle?
Hayır bak. Yoksa bu dişlerini mi kırıyor? Anne, yoksa bu dişlerini mi kırıyor?
Dişinde oluşan taşları. Bu da beyazlatıyor dişlerini.
Bak öldüm be ya.
Sararmış ya dişleri.
Buna zarar ver diyor. Değil mi o şey sarı dişlere?
Sarı dişleri beyazlatıyor.
Tamam işte, ben de onu diyorum. Zarar mı ver diyor o sarı dişlere.
Şurada biraz daha kaldı. Tamam. Bunu kullanamıyor muyuz? Oo, bir güzel de gargara yaptık. Tamam. Mis gibi olduk. Şimdi parfüm sıkalım. Biraz bundan, biraz şundan. Biraz da bundan. Hadi işlerini yaptık ya. Tamam. Acıktın mı sen? Hadi önce bir pis mi? Ya pislenmeseydin. Sevmiyorsun ama çok pissin.
Aa!
Ha, miço miço yakala. Ya anca hazır yemek düşün. Evet, alışverişe gidelim. Portakal suyu.
Hı?
Ha, brokoli de gelmiş. Yaşasın. Başka yok. Ekmek de alalım.
Neden şundan alalım?
Al bakalım sana brokoli. Bir tane de ekmek ye. Meyve suyu. Sütünü de iç. Tamam. Ha, burası da mı açılmış? Ah bak müzik çalıyor. Tınkıtı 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 tınkıtı. Miço dans etmeyi seviyor musun sen bayağı? Miço'nun yine uykusu gelmiş galiba. Gördün mü Miço'yu?
Hadi bir arabaya binsin.
Burada ne var? Ha, burada senin evinmiş burası. Hadi gel uyuyalım Miço.
Hayır, arabada geldi.
İyi geceler. Yarın görüşürüz Miço.